Amerika Birleşik Devletleri'nin Kuzey Karolina eyaletinden bir heyet çeşitli ziyaret ve incelemelerde bulunmak üzere Kayseri'ye geldi. Kayseri'nin ticari hayatının tarihinden söz eden Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Özhaseki, Kuzey Karolina heyeti ile ortak işbirliği yapmanın önemine değindi.
Bir noktada insanlık tarihinin doğduğu yere doğru gelmiş oldunuz. Birçok medeniyet yaşamış burada.
There had been many civilizations living here.
Ama en belirgin özellik bu yapılan kazılarda buradaki yerli kavimler ile daha çok doğudan gelen kavimler alışveriş yapmışlar. Onun pazarı kurulmuş bu şehirde.
So the most the best example of the civilization is that the people living here and the people from the east had kind of trade agreements or the bazaar settled here.
En çok orada senetler, faturalar çıktı şimdi ortaya.
Özhaseki, bundan sonraki süreçte iki kent arasındaki ticari ilişkinin ve öğrenci değişimi faaliyetlerinin artırılması temennisinde bulundu.
They have a request from the Mount Erciyes.
Ziyaret karşılıklı hediyeleşmelerle sona erdi.
Kayak merkezi yapıyoruz orada.
They are building a skiing resort.
Şu anda 100 kilometreye yakın kayak pisti oluşturduk ama 200 kilometreyi bulacak bu, devam ediyor.
They have a path of skiing about 100 kilometers now, but they are planning to have 200 kilometers long of skiing path on the
Peki, teşekkür ederim.
From North Carolina.
Teşekkür ederim. Peki.